Bunlar niye hala burada?
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yirmi dört saat salonda kalıyoruz. Şimdi size aldıklarımı göstereceğim. Ay bak bir dakika kendim göstereyim. Evet arkadaşlar, şimdi bakalım neler aldım, neler almadım. Unuttum ben. Şimdi bir dakika hemen size göstereceğim arkadaşlar.
Sahibinden yapan sizsiniz.
Şimdi arkadaşlar, şimdi şöyle bir tane bu burada boyam. E, boya alacağım. İki, iki tane küçük armutum var. Bir tane haylak diye bir gofretim. Taram ve ayna. Bir tane parfümüm. Bir tane suyum. Bir tane e, şu kuru boyam ve boyalarım. Bu kadar. Ve yastığım ve örtüm. Şimdi geri size döneyim. Heh. Şimdi arkadaşlar bir tane oyun oynayalım mı sizinle? Şuraya koyayım. Şuraya. Bir tane oyun oynuyoruz. Ne oynayalım? Roblox mu? Hayır. Roblox oynamayalım bence. Yılan oyunu oynayalım. Yılan oyunu oynayalım arkadaşlar. Burada yirmi dört saat kalacağım. Nasıl kalacağım bilmiyorum. İnşallah iyi kalabilirim. Hiç size öyle video çekmedim. İlk defa çekiyorum sanırım. Aa, değişmiş. Nereye basacağım? Küçültüyorum arkadaşlar. Oyna. Şimdi arkadaşlar oyun oynuyorum. Dev olacağım şimdi. Bekleyin bakın. Evet. Yiyorum. Her şeyi yiyeceğim arkadaşlar. Şuraya koyayım kamerayı. Öldüm. Kamerayı koyar, koyunca öldüm. Savaşa başla. Öldüm. Arkadaşlar ya. Benim çok şey. Ee, sizi de korkturmasın mı? Özür dilerim korktuysanız. Sesi yüz yapmışım ya. Evet şimdi bekliyorum. Nereden gelecek? Buradan mı? Evet buradaymış. Evet şimdi arkadaşlar bir dakika. Büyüyeceğim, dev olamam çünkü saniyem biter. Acıktım da ben bir armut alayım arkadaşlar, armutumu. Allah yandım ya, hep yanıyorum. Ha, armut çok kötü. Ha, sonradan güzelleşiyor.
Şuraya koyayım. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyorum. Bu videoyu şimdi atacağım. Bu arada. Bu sefer yanmayacağım. Allah. Boğazıma geldi. <coughs> Ben bu suyu içeceğim de. Nasıl içeceğim? Hah. Abisi bana çarptı. Ay, boğazımda kaldı, su içeceğim. Yandım. Yemeyeceğim. Bunu hem koyayım hem de şunu koyayım. Hı. Devam ediyoruz arkadaşlar.
İlk uçağımıza.
Hep bu geliyor, bundan sıkıldım. Reklamlardan sıkıldım.
Kaptanım, bu uçuş her
Bu arada Roblox oyun arkadaşlarımızla Roblox oynuyorum derseniz like alın, get şey atın.
Altı uçak
Oo, skoş.
Mahir için kaç kez
Yeter arkadaşlar bence oyun. Neyse birazcık şimdi yatalım arkadaşlar. Birkaç dakika yatalım. Bekleyin, hemen oyundan çıkalım. Şimdi arkadaşlar benim uykum geldiği için birazcık yatacağım. Ondan sonra devam ederiz. Kamerayı da buraya koy. Evet, şöyle alıp alıp Allah düştü. Şöyle buraya koyalım. Ve ben yatıyorum. Arkadaşlar siz e, ben yatınca olmaz. E, beni izleyemezsiniz. Ne yapacağız? Kamerayı yok. Kamerayı kapatıp e, oluyor mu? Kamerayı açıp kapatıp oluyor mu ya? Ha tamam. O zaman arkadaşlar beş dakika kamerayı kapatıp yatıp ondan sonra tekrar açacağım. beş dakika hemen kapatalım. Bay bay.
O gün bugündür.
Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz.
Yemeğimi yiyorum. Yemeğimi demişim. Şeyim ekmeğimi yiyorum. Ha evet.
Son iki aydır sadece burayı düşünüyorum. All Star'ı hem seyirciler
Şimdi arkadaşlar canı sıkılmasın diye oyun oynayayım.
MasterChef Türkiye All Star.
Ne oyun oynayalım? Tom ve ekibi oynayalım.
Artık Şampiyonlar Ligi'ndesiniz arkadaşlar. Bugün
Ya bundan çıkıyor. O zaman Elif'in düşleri oynayalım.
var. All Star ana kadrosuna her gruptan beş arkadaşımız alacağız.
Su içeceğim.
All Star olmaktan çok çok mutluyum.
Ha arkadaşlar daha yeni kamerayı kapattım ya. Bir beş dakika uyudum. Çok uykum yoktu. Bir birkaç dakika uyudum.
Onlar kendilerini geliştirirken ben de kendimi geliştirdim.
Ah.
Hı?
Evet. Devam ediyorum. Ay da.
İlk günün stresi çok fazla.
Aa, nasıl? Hiç puan kazanamamışım. Ee, bu. Ah, ya. Alsana. Ya bunu niye almıyor?
Arkadaşımız All Star ana kadroya
Çilek al. Karpuz Allah.
MasterChef Türkiye All Star Çarşamba T V sekizde.
Ay. Bu da boş. Ee, şimdi. Şimdi arkadaşlar başka bir oyuna gidelim. Canım sıkıldı. Hadi boyama yapalım. Boyama. <gasps> Şarjım arkadaşlar beş. Ee, ışık açalım. beş oldu. Zaten e, sürem de az oldu. Hemen boyama yapalım. Ondan sonra yatacağım. Arkadaşlar. Hem bu boyamam çok güzel olacak inşallah. Açıyorum.
Ben altı sene Survivor'ın peşinden koştum. Umarım hak ediyorsa.
Aa, son bir tane sayfam kalmış. O da bu. Hadi boyayalım. Şimdi arkadaşlar. Ee, şimdi açacağım. Şu boyalarımı da açıp tutayım. Sen de gel. Arkadaşlar boyalarımı açıyorum.
Şöyle aç. Evet. Şimdi size döndüreyim. Evet, şimdi arkadaşlar boyayalım. Ee, hangi renk olacak? Sarı, e, turuncu renklerimi alıyorum. Ay bu siyahmış. Bakın burada yaz yazıyor. Sarı, turuncu. Bu ne? Kırmızı. Kırmızım yok. O yüzden buradan alacağım.
Survivor'da büyük finale saatler kala
Pembe ve mor.
büyük finalde
Mor da burada yok. Mor da varmış.
bu yılın Survivor için mücadele edecek iki ismi öğrenmemize dakikalar var sevgili seyirciler.
Şimdi boyayalım. Kafası sarıymış. Arkadaşlar kafasını sarı boyuyorum.
Evet, dakikalar içerisinde
Şimdi boyuyorum. Tek elle yapamıyorum.
hangi iki ismin finalde olacağını açıklayacağız.
Tek elle ne kadar zor ya. Neyse boyayalım gene.
Oylamamız kapandı ve çok az bir süre sonra sonuçları alacağım ve açıklayacağım.
Ay tek elle yapamıyorum desini bırakacağım. Elim de acıdı. Tek elle yapılmaz. Bunu da koyayım.
Evet, yani
Şimdi kapatıp arkadaşlar artık yatalım.
diyecek çok şeyim var ama öyle bir vaktim yok.
Az kaldı zaten.
Birçoğunu da söyledim bugün yayında ama şu anda söyleyeceğim tek şey bir kez daha hakkınızda inanın, final koltuğunu sonuna kadar hak ediyorsunuz.
Kapatacağım. Evet, şimdi geri döndüreyim beni. Evet. Arkadaşlar sonra da kardeşimle eğer isterseniz kalacağım. Kardeşim de isterse.
Evet.
İstemiyormuş kardeşim.
Şimdi bakıyorum bir yandan da
Evet. Şimdi arkadaşlar ne yapsak ki? Bakın tokama çok tatlı.
noterimiz kendisi burada. Oylamayı takip etti ve bize sonucu iletecek.
Şimdi ha arkadaşlar kardeşim istiyormuş.
Şimdi noterimiz Ersin Bey'den
Şimdi arkadaşlar ben saçımı değiştireceğim.
evet
Saçımı da arkadaşlar çıkarttım.
sonuçları rica edeceğim.
Ah acıyor ya.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Sağ olun.
Hemen saçımı düzeltip yatıyorum arkadaşlar. Artık uyku saati.
Evet. Beyoğlu otuz dokuzuncu Noterliği Başkatibi Sayın Kenan Ersin Akbulut'un
<laughs> Abla susar mısın?
Tamam ablacığım.
Tamam.
bana verdiği zarftaki iki isim
Saçım acıyor.
Survivor'da
Şimdi tarıyorum saçımı.
final koltuğuna oturacak.
Nefesler.
Ha?
Nefesler tutuldu.
Ha tamam.
Şu anda sonuçları
Survivor,
Onlar da biliyor Survivor'ı.
açıklamak için hazırım.
Survivor siliyor ablam arkadaşlar. O yüzden heyecan tutuldu diye.
Ve gerçekten ben de heyecanla bekliyorum.
Gülme kardeşim. Tamam. Kim kazanmasını istiyor?
Özgür gitsin şu an.
Sadece birer cümle.
İkisi de kalsın.
Özür.
Mavili olan gitsin, siyahla kadın kalsın.
Konuşabilirsin düzgün Barış. Barış, Barış.
Yani
Düzgün konuşabilirsin.
Diyecek söz yok. İlk defa
Sana istiyorum ben.
Daha onlar ikisi tek finalde kalsın ama mavide olan ikisini istiyorum. Çünkü bunun yakında düğünü var. Ona para lazım olacak. Eylül'de düğün, evet Eylül'de düğünü var, hem ona para lazım.
Olur mu? Hı.
Yani şu an o hak ediyor. Bir de kadının çocuğu var, o hak ediyor. Ama Özgür'ün de ailesi biraz hak ediyor ama bilmiyorum yine de.
Hı. Hı.
Bu ikisi daha çok hak ediyor. Hak eden alsın.
Tamam abla.
Yalnız yarın ben de videoya gelebilir miyim?
Tamam, yarın da çekeriz.
Niye?
Evet arkadaşlar, bugün Oğlum, bugünkü videomuz bu kadar.
Yakıştı mı sana? Çok yakıştı. Evet. Yarın mumla çık böyle dışarıya.
Tamam. Bugünkü videomuz bu kadar. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.